Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin'in önemli bir incelemesini ve analizini gerçekleştireceğiz ve Shiba Coin hakkında bazı önemli haberlerimiz var. Bunun hakkında yorum yapacağız. Hemen Shiba Coin'in analizinden başlayacak olursak dün itibariyle Shiba Coin üç bin dört yüz elli bölgeye kadar çıkmıştı. Şimdi bu üç bin dört yüz elli bölgeye kadar çıktıktan sonra ben grafiği izliyordum. Keşke şu üç bin altı yüz direncini kırsa da artık bunun üstünde takılmaya devam etsek. Çünkü burası riskli bölgelerde. Ama maalesef ki Bitcoin'de de bir düşüş geldi. Yani Bitcoin'de kırk dokuz bin dolarlardan kırk yedi bin dolar kadar gerileme yaşayınca Shiba Coin de buralarda dayanamadı. Yeniden üç bin iki yüzlü bölgeye kadar geriledi. Şimdi bu bölgeler çok riskli bölgeler. Çünkü üç bin iki yüz bölgemiz iki kez test ettik. Bakın şurada turuncu çizgilerle gösterdiğim bölgelerde Shiba Coin üç bin iki yüze düşer düşmez hep bir tepki aldığını, en az üç bin beş yüze üç bin dört yüz bölgeye kadar tepki aldığını görebiliriz. Shiba Coin yeniden bu bölgeye indi. Bu desteğini kırmazsa yönünü yukarı yapacaktır diye düşünüyorum. Yani üç bin iki yüze iner. Buradan yeniden alım güçle gelirse yönünü yukarı yapacaktır diye düşünüyorum. Ama üç bin iki yüzün altına dört saatlik bir mum kapanışı yaparsak, bakın şu şekilde bu mumu kırmızı olarak düşünün. Böyle bir kapanış yaparsak eğer Shiba Coin üç bine kadar gerileyebilir. Ama bu kapanış olmazsa yönünü yukarı yapacaktır diye düşünüyorum. Önemli kritik desteğimiz üç bin iki yüz olduğunu hatırlatmak istiyorum. Şimdi bazı haberlerimize bakacak olursak V R World'de Shiba Coin ödeme yöntemi olarak kullanılacak. V R World nedir derseniz Amerika'da büyük şirketlerden bir tanesi. Bakın Twitter'dan da göstereyim. BitPay aracılığıyla kabul ettiler. Yani V R World ve BitPay anlaşma yaptılar aralarında. BitPay aracılığıyla Shiba Coin ödeme yöntemi olarak kabul edildi. Yani Amerika'nın en büyük sanal gerçeklik kulüpleriyle Shiba Coin anlaşıyor ama fiyat oynamıyor. Yani bu da çok garip değil mi? Yorumlarda yazabilirsiniz. Yani Yani Shiba Coin en büyük şirketlerle, en büyük borsalarla anlaşma yapıyor ama Shiba Coin'de hiçbir fiyat hareketi olmadığını görebiliriz. Aslında Shiba Coin'in haftalık grafiğine bakacak olursak eskiden ne olmuştu diye soracak olursanız mesela burada altı yüz bin aralığında kaç hafta boyunca gitmişti? Benim hatırladığım kadarıyla dört ay boyunca gitmişti. Yaklaşık yüz kırk gün boyunca Shiba Coin sabit gitmişti. Mesela bu bölgelerde Shiba Coin ne yapıyordu? Bayağı bir şirketle yeniden anlaşma gerçekleştiriyordu. Bayağı bir borsada listeleniyordu ama fiyatı oynamıyordu. Herkes bundan şikayetçiydi. İşte Shiba Coin öldü mü, hiç fiyat hareketi gelmiyor bu anlaşmalara rağmen derken şuradaki direnç kırılımından sonra Shiba Coin çok güzel bir pump yapmıştı. Yaklaşık yüzde kaçlık bir yükseliş yapmıştı. Şöyle hemen bakalım, yüzde bin iki yüze yakın bir yükseliş yapmıştı. Yani Shiba Coin de şu an anlaşmalar yapıyor. Patlaması da yakın zamanda gelecektir diye düşünüyorum en azından. Öyle düşünmeye çalışıyorum. Bu aralar sen ne yapıyorsun? Yani al sat mı yapıyorsun, hodl mu tutuyorsun derseniz bu aralar al sata girmiyorum arkadaşlar. Yani şu anda Bitcoin'in hareketleri belli olmadığı için, yani Bitcoin ne yapıyor? kırk yediye çıkıyor. Sonra kırk dokuza yeniden yükseliyor. kırk sekize geri düşüyor. kırk altıya düşüyor. Yani bu hareketlerden dolayı ben al sat işine şu anda girmiyorum. Hodl olanlar duruyor. Normalde al sat yapardım ama şu piyasada yani son bir iki haftadır falan al sat yapmamaya çalışıyorum.
Yani şu an piyasada net bir hareket olmadığı için alım satım işlemine girmek istemiyorum. En azından fiyat düştükçe cüzdanımda kripto para eklemesi yapmaya devam ediyorum diyelim. Şöyle Shiba Coin'in biraz daha bir yıl önceki fiyatına bakacak olursak bir yıl önce sekiz dokuz tane sıfır varmış. Yani ben bunlara bakarak kendimi motive etmeye çalışıyorum ve Shiba Coin'i tutmaya devam ediyorum. Yani bir yıl önce sekiz dokuz sıfır varsa Shiba Coin uzun vadede kazandırabilir düşüncesiyle tutmaya devam ediyorum. Tabi bu videoda anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Kendi fikirlerimdir. Benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.